Gazeteci, yazar ve şair kimliğiyle de bildiğimiz Türkiye Cumhuriyeti siyasi tarihinin en önemli isimlerinden olan ve Karaoğlan lakabıyla da tanıdığımız, daha sonraları Kıbrıs Fatihi olarak da anılacak olan eski başbakanlarımızdan Bülent Ecevit, bundan tam çeyrek asır önce dünyaya kafa tutup Ayşe'yi tatile çıkarmış ve Kıbrıs Barış Harekatı'nın emrini vermişti. seksen bir yıllık ömrüne sığdırdığı siyasi zaferlerinin yanı sıra eşi Rahşan Hanım'a duyduğu aşkı, yazdığı şiirleri ve naifliğiyle işte merhum Bülent Ecevit'in Kıbrıs hikayesi. Bülent Ecevit yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz yirmi beş tarihinde İstanbul'da doğdu. Babası Kastamonu doğumlu Fahri Ecevit, Ankara Hukuk Fakültesi'nde adli tıp profesörüydü. İstanbul doğumlu olan annesi Fatma Nazlı Hanım ise ressamdı. Bülent Ecevit bin dokuz yüz kırk dört yılında Robert Koleji'nden mezun oldu ve aynı yıl içerisinde çalışma hayatına Basın Yayın Genel Müdürlüğü'nde çevirmenlik yaparak başladı. Ecevit ayrıca bin dokuz yüz kırk altı yılında Robert Koleji'nden sınıf arkadaşı olan Rahşan Ecevit'le hayatını birleştirdi. Ecevit'in Rahşan Hanım'a karşı beslediği aşkı, şiirleri ve ikilinin altmış yıllık birlikteliği her zaman Türk halkı tarafından gıptayla takip edildi. Önce Ankara Hukuk Fakültesi, sonra da Dil Tarih Coğrafya Fakültesi İngiliz Filoloji bölümüne kayıt yaptırmasına rağmen yüksek öğrenimine devam etmedi. bin dokuz yüz elli yedide Amerika'ya giden Bülent Ecevit, Harvard Üniversitesi'nde sekiz ay sosyal psikoloji ve Orta Doğu tarihi üzerine incelemeler yaptı. bin dokuz yüz ellilerde Forum dergisinin yazı işleri kadrosunda yer aldı. bin dokuz yüz altmış beşte Milliyet gazetesinde günlük yazılar yazdı. bin dokuz yüz yetmiş ikide Aylık Özgür İnsan, bin dokuz yüz seksen birde Haftalık Arayış, bin dokuz yüz seksen sekizde de aylık yayın yapan Güvercin dergilerini çıkardı. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesi sonrasında askeri darbelerin antidemokratik olduğunu söyleyerek karşı çıktığı askeri yönetim tarafından üç kez hapse mahkum edildi. Birçok siyasetçi ile birlikte on yıl süreyle politikadan uzaklaştırıldı. bin dokuz yüz elli yedi ve seksen yılları arasında önce Ankara, sonra Zonguldak'tan Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili oldu. bin dokuz yüz altmışta kurucu meclis üyesi, bin dokuz yüz altmış birde Çalışma Bakanı oldu. Bakanlık görevini bin dokuz yüz altmış beş yılına kadar sürdürdü. bin dokuz yüz altmış beşte Zonguldak'tan milletvekili seçildi. Bu seçimleri Süleyman Demirel'in başında bulunduğu Adalet Partisi kazanınca C H P Muhalefet Partisi oldu. Bu tarihten sonra Bülent Ecevit, ortanın solu fikrini benimsemeye ve bu akımın öncüsü olmaya başladı. Ama zaman zaman komünizme kaymakla suçlandı. bin dokuz yüz yetmiş birde partisinden istifa etti. İsmet İnönü'nün on iki Mart muhtırasına karşı tavrı Ecevit'i bu davranışa itti.
bin dokuz yüz yetmiş iki yılında yapılan beşinci Olağanüstü Kurultay'da güven oyunu Ecevit'in alması üzerine İsmet İnönü istifa etti. Böylece Ecevit bin dokuz yüz yetmiş ikide C H P Genel Başkanı seçildi. bin dokuz yüz yetmiş üç seçimlerinde Türkiye tarihinde sol bir partinin aldığı en yüksek oy oranı ile tarihe geçti. En çok oyu aldığı halde hükümet kuramayan Ecevit, bin dokuz yüz yetmiş dört yılında C H P ve Milli Selamet Partisi koalisyonunun tam yirmi bir ay sürecek olan başbakanlık koltuğuna geçti. Aynı yıl Cumhuriyet tarihine damgasını vuracak ve Kıbrıs Fatihi olarak anılmasını sağlayacak olan yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört tarihli Kıbrıs Barış Harekatı'nı gerçekleştirdi. Bu zafer, Cumhuriyet sonrası eşi benzeri görülmemiş bir şekilde Türk milletini kenetleyen başarılı bir zaferdi. Üstelik dünyaya meydan okuyan bağımsız bir zafer. Bu zafere giden yol şöyle gelişmişti. Takvimler bin dokuz yüz yetmiş dördü gösterdiğinde on iki Mart muhtırasının getirdiği askeri ortamdan yeni çıkılmış ve bin dokuz yüz yetmiş üç Ekim'inde yapılan seçimler sonucu sandıktan ilk defa sol çıkmıştı. Halk Bülent Ecevit'i seçmişti. Fakat milletvekili sayısı tek başına iktidar olmaya yetmiyordu. Süleyman Demirel'in Adalet Partisi ikinci olmuştu. Fakat C H P ile bir koalisyon yapılması imkansızdı. Zira iki parti birbirine tamamen karşı düşüncelere sahipti. En sonunda Ecevit, Milli Selamet Partisi'nin lideri Necmettin Erbakan ile görüştü ve koalisyon kuruldu. M S P C H P koalisyonu günler geçtikçe birbiriyle zıtlaşıyordu. Fakat Temmuz ayına gelindiğinde bu zıtlaşmaları rafa kaldıracak bir olay yaşandı. Yunanistan desteğiyle Rumlar Kıbrıs'ta üçüncü Makaryos'u devirmişlerdi. Böylece Enosis adı verilen, yani Kıbrıs'ın Yunanistan'a katılmasının ilk adımları atılmıştı. Başbakan Bülent Ecevit derhal konuyu görüşmek için İngiltere'ye gitti. Ecevit'in talimatıyla Başbakan Yardımcısı Necmettin Erbakan ise çoktan Milli Güvenlik Kurulu'nu toplamıştı bile. Yapılacak harekatın detayları görüşülüyordu. yirmi Temmuz sabahı saatler sıfır altı sıfır beşi gösterdiğinde gökyüzü Türk paraşütçüleriyle dolmuştu. Paraşütçüler Lefkoşa yakınlarına inecekler ve Girne'ye çıkarma yapan birliklerle buluşacaklardı.
About three minutes past six, four minutes past six, and the first of the Turkish troops have landed in Cyprus.
İnsanlığa ve barışa büyük bir hizmette bulunmuş olacağınıza inanıyoruz.
They were guided in by jet fighters and
Öyle umarım ki kuvvetlerimize ateş açılmaz ve kanlı bir çatışmaya yol açılmaz.
the very first paratroopers are now hitting Cyprus soil. Over there, Alan.
Biz aslında savaş için değil, barış için ve yalnız Türklere değil, Rumlara da barış getirmek için adaya gidiyoruz.
Kıbrıs'taki Türk halkı askerleri sevinç ve coşkuyla karşıladı. Halk artık Rum çetelerinin tacizinden kurtulacaktı. Fakat ilerleyen saatlerde harekatın hiç de kolay olmayacağı anlaşıldı. İndirme yapan askerler diğer birliklerle birleşmek için Beşparmak Dağları'nı aşmak zorundaydı. Fakat Beşparmak Dağları'nda beklenmedik bir taarruz ateşi başladı. Her kayanın altı temizlenmeli, düşmanlar imha edilerek ilerlenmeliydi. Böylece askerin hızı yavaşlıyor, vakit gecikiyor, buluşma zorlaşıyordu. Hava karardığındaysa helikopterler bir şey göremediği için askerlere destek verilemez oldu. Karanlıkta kendi askerimizi vurabileceği için denizden gelen ateş desteği de kesildi. Mehmetçik Beşparmak Dağları'nda tek başınaydı. Gün doğana kadar direnebilirse harekat başarıya ulaşacaktı. O gece başta Bülent Ecevit olmak üzere devlet görevlilerinden çoğu sabaha kadar uyuyamamıştı. Çünkü askerlerimizden haber alınamıyordu. Gün doğumuyla herkes derin bir nefes aldı. Sabahın ilk saatlerinde gökyüzünde Türk jetleri görünmüştü. Askerlerimiz gece boyu başarıyla direnmişlerdi. Hava, deniz ve karadan gerçekleştirilen müşterek harekat sonucu Rumlar kısa sürede bastırılmıştı. Fakat çevreye dağılan Rum çeteleri bu sefer Türk köylerine daha sert tacizlerde bulunmaya başlamıştı. Harekat devam etmeliydi. A B D ve İngiltere çatışmanın masada bitirilmesini istiyordu. Bu sebeple Türk ve Yunan tarafları Cenevre'ye davet edildi. Türkiye, Kıbrıs üzerindeki bütün Türklerin güvenliğini sağlamak istiyordu. Ateşkesin şartları büyük ölçüde kabul edilmiş gibi görünse de Rumların asıl hedefi Türk askerlerinin Kıbrıs'tan çıkarılmasıydı. Cenevre'deki görüşmeler sürerken bir yandan adadaki Türk köyleri de tehdit altındaydı ve her geçen dakika çok önemliydi. Ya harekata devam edilecekti ya da bir antlaşma sağlanacaktı. Görüşmelerden bir sonuç çıkamayacağını anlayan Dışişleri Bakanı Turan Güneş Ankara'yı aradı ve o tarihi cümleyi kurdu. Ayşe tatile çıkabilir. Ayşe, Turan Güneş'in kızının ismiydi. İkinci harekatın parolası olarak bu cümle seçilmişti. Harekat kısa sürede başarıya ulaştı. Adanın yüzde otuz beşi ele geçirilmiş ve bölgede yaşayan Türk halkı güvene kavuşturulmuştu. Bu zafer sonucunda Türkiye birbirine kenetlendi. Farklı dünya görüşüne ve siyasi düşünceye sahip insanların hepsi bir aradaydı.
Fakat bu mutluluk uzun sürmeyecekti. Zira batılı ülkeler bu harekatın sonucundan hiç de memnun değillerdi. Daha Kıbrıs harekatı gerçekleşmeden evvel Temmuz ayının başında haşhaş ekimi serbest bırakıldığı için A B D Türkiye'ye ambargo uygulama kararı almıştı. Üstüne bir de Batı'nın istemediği Kıbrıs Barış Harekatı eklenmişti. Türkiye artık ekonomik bunalımlarla geçecek bir dönemin içine girmişti. Ancak Türkiye her şeyi bu uğurda göze almıştı. Netice itibariyle Kıbrıs Barış Harekatı lehimize sonuçlanmış, Kuzey Kıbrıs Federe Devleti'nin sınırları çizilmiş, bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Rauf Denktaş, Kıbrıs Türk Federe Devleti'nin ilk Cumhurbaşkanı seçilmiş ve bin dokuz yüz seksen üçte ise devletin ismi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak kabul edilmişti.